İyi akşamlar abi, nasılsınız?
Alo, İyiyim benim kızım. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyiyim. İyi olasınız. Daha iyiyim.
Allah'ım daha iyi etsin. Rabbim seni iyi etsin ve iyilerle karşılaştırsın.
Amin. Çok teşekkür ederim abi.
İyilik eden, iyilik yapanlardan etsin.
Şimdi son zamanlar şükür konusu hakkında düşünüyorum.
İnşallah.
Mesela e, metafizikte buna odaklanma diyorlar. Neye odaklanırsan onu enerjisel olarak kendine çekersin. Sonra dinde geçen siz anlatmıştınız ya.
Murphy kanunu.
Evet, şükür edersiniz nimetimi artırırım. Ee, bir de şeytanın ben şükür edenlerin yolunda oturacağım diye bir ya- yanlış yapmıyorsam yani belki de yanlış söylüyorumdur bilmiyorum.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Bu konuyu böyle kafamda oturmaya çalış, çalıştırıyorum ve çok çok beğendiğim bir konu. Bir de biliyorsunuz son zamanlar hani e, spiritüalizm falan yayıldı ya, koçluklar, her şey var yani şimdi. Her bir boyut var. Orada böyle şükür e, ettiklerinizi yazın diye de yapıyorlar. Aslında hepsinin odak noktası aynı. Sadece herkes bir yoldan deniyor. Yol farklı olsa da sonuç aynı. Ne düşünüyorsunuz Mustafa abi?
<clears throat> Şimdi algıda yaratıcıyı ve din e, sorumluluğunu bir görev gibi gördüğünde insan emirleri, önerileri e, dine ve Allah'a bir şey vermek olarak algıladığında şöyle bir şey geliyor. Yani şükretmek bir şey vermek gibi sanki. Şükretmek işte Allah'a bir şeyler vermek gibi algılanıyor. Şükretmenin e, özü şu, şükür kelime olarak söylenen bir söz değildir. Şükür demiyorsunuz demiyor, şükretmiyorsunuz. O inşakartu. Şükredersiniz. Yani şükür ediyorum derseniz demiyor. Şükredersiniz. Şükür demek ki edilen bir şey. Yani söylenen bir şey değil. Eylemsel. Peki bu eylem nedir? Ağızda söylediğim bir söz mü? Yani bu olursa söylemsel olur. Şükür aslında verilene duruştur. Yani hayatın içindeki müteşekkir duruşunuzdur. Müteşekkir duruşunuz nedir? Bir şey vererek de var işin içinde ama yani e, işte şükrü neyle yaparsınız? Misliyle, yani cinsiyle yaparsınız. Verilen neyse onun şükrünü yaparsınız. Yani çünkü ne verirseniz o verdiğinizi ziyade eder. Ve in şekertum li ezidennekum. Siz şükrederseniz ben artırırım. Peki neyi? Neyin şükrünü yaparsınız?
Peki e, kötülük yaparsanız kötülüğü de mi artırır? Şimdi bir de o tarafı var. Yani bu işlevsel tarafı her iki yönden aynıdır. Yani iyiliğin karşılığı iyiliktirin aslında kötülüğün karşılığı da kötülüktür barındırır içinde. Ee, hani işte diyor bilmiyorsanız sorun, ehline sorun dediği şeyde neyi soracağız diye bir soru sormanın saçmalık. Neden? Çünkü bilmiyorsanız. Peki neyi? Neyi bilmiyorsanız onu. Yani neyi bilmiyorsanız sormanız gereken. Neyin şükrünü yaparsanız o onu e, artırır. O halde şükür kendi başına değil, yapıldığı yönle alakalıdır. Yani siz neyin şükrünü yapıyorsunuz? Şimdi şakir, şükürün ismi failidir. Yani e, yapan kişidir. Şükredene şakir denir. Bir de e, şakirt var. Talebe mahiyetinde, yani öğrenen, çırak mahiyetinde, şakirtleri, çırakları, öğrenenleri. Şimdi şükretmek bir konuda derinleşmek, bir konuda ehilleşmek, bir konunun hakkını vermek. Hakkını vererek yapmaktır. Yani nedir? Siz ne iş yapıyorsunuz? O yaptığınız işin hakkını vererek. Yani o yaptığınız işten elhamdülillah çok şükür demek değil. O yaptığınız işi hakkıyla, dosdoğru ve güzelce yapmanız sizin şükretmenizdir. Ziyade edilmesi de o işi hakkıyla yaparsanız doğal reaksiyonu o iş düzelir ve ziyade olur, artar ve artırılır. Neyi hakkıyla yaparsanız o size geriye döner. Ya bana verdiği, ben verdiğimden e, şükrolsun diye veririm. E, bu infak zaten, bu var. Bu e, diyor işte onlara verdiğiniz rızıktan infak ederler. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlara verdiğiniz rızıklardan infak ederler. Bu infaktır. Peki o şükretmek nedir? Artırırım. Yani Allah şey mi diyor? Sen bana ver, ben sana vereyim. fifteen fifteen. <laughs> Sen de kazan, ben de kazanayım gibi. Öyle değil. Allah diyor ki hakkıyla olması gerektiği gibi güzelce yaptığınız her işin, her eylemin karşılığı onun ziyade olması. Şimdi tahrif edilmiş olan terimlerden bir tanesi de bu şükür.
hamd, bunlar tahrif edilmiş olanlar. Anladın mı? Yani bu ta- terimler tahrif edilmiş. Biz şükretmeyi, hamd etmeyi aynı kategoriye koymuşuz. İkisinin içini boşaltmışız. Anladın mı? Burada aklına takılan, e, anlattım anladın mı?
Anladım. Demek o zaman böyle çıkıyor. Yani biz şükürü sadece sözle değil, hareket, yani gördüğümüz her işi hakkıyla yapıyorsak bu bir şükür duruşudur.
Değişik.
Duruşu mudur?
Benim, <laughs> benim kızım, Allah sana nasıl konuşacağını, ne söyleyeceğini söylemez. Allah sana nasıl yaşayacağını, nasıl hayat duruşu sergileyeceğini söyler. Sözün güzelini söyleyin der, güzelinin ne olduğunu sen bilirsin.
Anladım.
Allah Azze ve Celle
Ama bu çok güzel Mustafa abi. Bizi çok azdırıyorlar. Mesela şu e, şükür yazın, yazın, on kere yazın, beş kere yazın, yüz kere yazın da ben doğrusu bu mantık mantığım almadığı için hiçbir zaman yapmadım ama böyle deli gibi inananları da gördüm ona.
yani bu, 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 yani şimdi neden biliyor musun benim kızım? Allah'ın bu e, risaleti, yani bu nebevi öğretiyi niye gönderdiğini bilmeyen, bununla kafası net olmayan insanların bunu böyle anlaması normal. Elhamdülillah, çok şükür.
Doğru.
İkisini bir, birleştirip söylüyorlar. <laughs> Tamam mı? Elhamdülillah'ı Allah'ı övmek olarak algılıyorlar. Yani bütün övgüler Allah'adır. Ne demek? Bütün yalakalıklarımı ona yapacağım. Lan öyle olur mu ya? La bu oturdu mu buraya? La sen kimsin ki Allah senden böyle bir şeyi talep? Bana övgü, öv la beni, öv. Ya sen ne diyorsun ya Rabbi ya? Sen nasıl bir Allah'a inandın? Şükür, şükür bir işi ne yapıyorsan yap. O yaptığın işi fıtratın doğrultusunda dosdoğru yapmak. Yani onun içi gayesini doğrultman, yapış nedenini doğrultman, hakkıyla yapmandır şu. Yoksa Allah ben verdim, tabii ki yani onu hakkıyla yapıp sonuçta o yaptığın eylemden doğan şeyleri de hakkı olanlara vermendir.
En iyi şekilde.
Yani sana verdiği,
Mustafa abi o zaman bütün eylemlere ait değil mi? Bu bizim yaptığımız bütün eylemlere, en küçüğünden en büyüğüne kadar yaptığımız her eyleme aittir bu o zaman. Ne kadar güzel olur herkes bir şeyi güzelliğiyle yapsa.
ya evde yemek, yemek yapıyorsun ya benim kızım, bak evde yemek yapıyorsun. Bunun şükrü nedir? Hakkıyla yapmandır. Dikkat etmendir. İsraf etmemendir. Ee, o yaptığın yemeği işte aça pay, açın payını göndermendir. Eve girdin, bir iş yapıyorsun. Ya sana, sana birisi bir iş verdi. Bir iş yapmaya kalktın. O yaptığın işi o kadar güzel yap ki, o kadar iyi yap ki eksik kalmasın, yanlış kalmasın.
Anladım.
Ya sana dediler ki mesela ya e, sen bir Müslümansın, bir şey söylediler sana.
O söyledilen şeyi yap, <coughs> yapacağına dair söz verdin. Dedin ki yarın sabah saat onda oraya geleceğim. Şunları yapacağım, şu şekilde yapacağım. Onu öyle bir güzel yapmalısın ki tam söz verdiğin gibi, tam karşındakinin e, istediğini ortaya çıkaracak gibi, vaat ettiğin gibi yapmalısın. Bu ne yapar? Senin oradaki duruşundaki hakkıyla işi yapışın o işin şükrüdür. Allah da diyor ki ben onu ziyade edeceğim. Yahu bak ben sana söyleyeyim. Allah Azze ve Celle'nin her sözü doğru. Sadakallahul azim. Yani Allah böyle bir pazarlamacı değil. Söylüyor ama tutmuyor. Salat seni kötülükten alıkoyar diyor ama namaz kılıyor. Aleykümselam. Namaz kılıyor. Her türlü yanlışı yapıyor. Burada ne var? Allah sahtekarlık durumuna düşüyor haşa. Hani salat kötülükten alıkoyuyordu? Adam namaz kılıp milleti dolandırıyor. Salat namazsa Allah yalan söylüyor. Çünkü orada yapabilir demiyor ha. İnne salate tenha anil fahşai vel münker diyor. Muhakkak ki salat, muhakkak diyor. Haşa. Şimdi buradaki sıkıntı nerede? İşte bu terimleri tahrif edip başka yere çekmeleri. Şükür edersen artırırım. Allah verdi bir nimet, verdi bir iş verdi. Bak geçen gün bir tane video izledim. Adam çok güzel bir şey anlatıyor. Arabacı geliyor şeyi adam, araba, diyor ki, araba arıza yaptı. Adam bir açıyor, motoru indirmemiz lazım. Abi bir tane kabloyu takacak, tamam mı? Motoru indirmem lazım. Adam bilmiyor. Abi ne kadar sürer diyor. Halbuki iki dakikada bitecek iş diyor. Bir hafta sürer. Bir hafta sonra gelip alırsın arabayı. Tamam diyor. Kaç para eder? Kaç para borcum var? Ederi bir, belki para bile talep etmemesi gerekiyor. Bir kabloyu takacak yerine iki yüz bin lira diyor. Tamam diyor abi. Ben bir hafta sonra gelip alacağım. Kapatıyor. Adam giderken şöyle diyor. Elhamdülillah çok şükür diyor. Bugün de rızkımız geldi. Ve şükrü bozan. Ne yaptı o şimdi? Bir hırsızlık yaptı. İki, yalan söyledi. Bunun şükrü olur mu? Yani sen dolandırdın adamı, şükretmen neydi? Hakkıyla yapman da o işi. O işi hakkıyla yapsaydın, mesela şöyleydi, vaadi ne Allah'ın? Ya açtın kaputu, ya abi bunda bir şey yok ki ya. Kablosu çıkmış, buyur abi. Deyip dur dur şu kabloyu da bir, şurada bir şey vardı, bant bakayım. Kaç var abi, bir şey istemez. Şükrü buydu. Peki Allah nasıl ziyade edecekti? Hiç para almadı. O adam onun gönüllü e, pazarlamacısı olurdu. Yani ya çok güzel bir abiye gittik. Baktı hiç bir şey yok. Para da çıkart, sahtekarı para da almadı. İşimi halletti. Allah razı olsun. Bak onun ziyadesi neydi? لِأَزِيدَنَّكُمْ, ben size artırırım. Neresi? Oradaki sizin düzgün duruşunuz. İkinci mesele, artırması eksiltmesinin ölçüsü nedir?
İçine şükrü katmadan, yani şükürsüz yaptığınız her iş haramdır. Ne demek istiyorum? Abi elhamdülillah çok şükür demeyi unutursak haram. Öyle bir şey değil ki şükür. Hakkını vermeden, hakkıyla yapmadığınız her iş sizin e, zulmünüz, sizin karanlığınız, sizin haramınızdır. Ve o haram da neye benzer? Bir bardak suyunuz var. Siz bunu çoğaltmak adına bir kova lağım suyu katmanız demektir. Oysa o bir bardak suyunuz tertemizdi. Kattığınız bir kova lağım suyu çoğalttı belki ama pisletti. O yüzden onun hacminin bir önemi yok. Pis ve kirli olması zaten bitirdi onu. Ha bunun çoğunluğu da değil, bir damlası da düşse temizin içine kirletir.